Bayraktar KIZILELMA başarıya doymuyor. Orta irtifa sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar KIZILELMA, gökyüzünde bir başarıya daha imza attı. Baykar Teknoloji tarafından geliştirilen KIZILELMA PT-5 Orta İrtifa Sistem Tanımlama Testini başarıyla tamamladı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, test anlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Görüntülerde KIZILELMA'nın havalanışı ve test sürecindeki performansı yer alırken, paylaşım kısa sürede büyük beğeni topladı. Geliştirme süreci hız kesmeden devam eden KIZILELMA, sadece Türkiye için değil, dünya havacılığı açısından da yeni bir dönemin kapısını aralıyor.
Daha önce TEKNOFEST 2023 kapsamında AKINCI TİHA ile formasyon uçuşu yapan KIZILELMA, F-16 SOLOTÜRK ve Türk Yıldızları ile de İstanbul semalarında tarihi bir kol uçuşu gerçekleştirmişti. Kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetine sahip şekilde tasarlanan KIZILELMA, bu özelliğiyle TCG Anadolu gibi gemilerden kalkış yaparak Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir güç olacak. Baykar'ın milli mühendislik gücüyle geliştirilen KIZILELMA, geleceğin savaş konseptine yön verecek, Türkiye'yi savunma teknolojilerinde bir üst lige taşıyacak. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.